Transformers Prime'da önceki bölümde.
Pekala, sen ne kadar da zekiymişsin böyle.
Bundan sonra orada durup beni hayal kırıklığına uğratanları temsil edeceksin. Ne?
Geriye yalnızca üç anahtar kaldı.
Görünüşe göre mekanınıza sızmayı başardım. Ha, işte buradasınız.
Cybertron'un geleceği, amacı her ne olursa olsun Starscream'in ellerinde.
Beklenmedik ziyaretimi lütfen affedin Lord Megatron. Ama bir barış anlaşması önermeye geldim.
Değerine paha biçilemeyecek birkaç kalıntı. Peki söyle bana Starscream. Karşılığında benden ne istiyorsun?
Yalnızca bir kez daha bir Decepticon olabilmek.
Senin yerine artık Üsteğmen Dreadwing.
Yokluğumda yaptığınız değişikliği kabul edebilirim. Sadece size hizmet etmek istiyorum. Tek amacım budur efendim. Siz nasıl uygun görürseniz öyle.
Başarın karşısında gerçekten çok etkilendim Starscream. Ve sonucu ne olursa olsun getirdiklerini kabul edeceğimi bilmelisin.
Ha, sonuç mu? E, e, peki neyin?
Knockout'u hemen duvardan çıkarıp buraya getir.
Geri dönmek harika. Pekala, bugün neyin peşine düşeceğiz acaba efendim?
Starscream'in asıl amacının.
Decepticonlar, büyük bir üzüntüyle sizlere bunu söylemek zorundayım. Megatron'un kıvılcımı ne yazık ki sönmüş durumda. Hepiniz Starscream'i selamlayın. Starscream'e selam olsun.
Starscream'e selam olsun. Şuna da bakın.
Ah.
Belli ki hiç vakit kaybetmemişsin.
<laughs> Ne? Senin halini gözlerimle gördüm.
Demek ki yanlış görmüşsün. Baksana karşında duruyorum. Bir yere gitmedim. Eskiden olduğu gibi.
Starscream'e selam olsun. Ha, sizi duyamıyorum. Starscream'e selam olsun. Bir kez daha.
Bu iş çok ilginç olacak.
Starscream'e selam olsun. <laughs> Zihnimin içindesin, öyle değil mi?
Bu korteks zihin yaması. Gördüğün gibi burada sır olmaz. Sadece anılar vardır. Anıların içeriğini değiştiremez ya da sonucunu düzeltemezsin. Gördüğümüz yalnızca olmuş olaylardır.
Eğer gerçek bir lider olmak istiyorsan Starscream, o zaman Megatron'un yolunu bırakmalı ve Decepticonları barışa doğru sürüklemelisin.
Eğer bana katılmayı kabul edersen, o zaman ben de ateşkes yapmaya hazır olurum, Optimus Prime. İsteklerime bir kez daha karşı geldin.
Benim hatam Komutan Starscream.
Bana Lord diyeceksin. <laughs> Duymadın mı? Artık Decepticonların lideri benim.
Pekala. Nerede kalmıştık? Aa evet. Starscream'e selam olsun da. Bu gerçekten geçerli bir ama Starscream. Kendini Decepticonları yönetmeye benden daha layık mı görüyorsun?
Hayır, artık değil. Hatalarımın hepsinden ders aldım efendim. Değerli ordumun saygın üyeleri. Şu anda zaferin kıyısında duruyorsunuz. Benim yani Decepticonların en başarılı liderinin üstünde çalıştığı zafere kavuşmak üzeresiniz. Onu kopyam söyledi, ben değil.
Anlaşılan hiçbir şey seni yönetimimi bozmaktan alıkoyamaz. Buna ihanet de dahil.
Bu onların fikriydi, benim değil.
Eğer bunu kontrolümüz altına alırsak ve birleşirsek, Megatron'u kolaylıkla ortadan kaldırabiliriz. Böylece en sonunda Decepticonları yönetebiliriz.
Burada kopya göremiyorum. Bu da mı onların sözüydü?
Bunların hiçbirini hatırlamıyorum. <laughs> O sırada kendimi kaybetmiş olmalıyım. Enerjon azlığının kurbanı olmuşum.
Söylesene neden her hareketiyle beni mahvetmeye, yok saymaya, alt etmeye çalışan birini orduma geri kabul edeyim?
Bu doğru değil. İyiliğinizi hep kendiminkinden üste tuttum.
Söyler misin bu gördüğüm sahnelerden hangisi benim iyiliğime hizmet ediyor?
Bedeninizi kirleten o karanlık şeyden sizi kurtarmaya çalışıyordum efendim. Anlaşılan size müsaade edeceğim tek şey ortadan kalkıp yeniden ayaklanmanız olur çok sevgili Megatron. Sizin için büyük tehlikeleri göze aldım. E, e, elbette sizi terk etmedim efendim. Sizi kurtarmak için geri döndüm, inanın bana. Kıvılcımma, kıvılcımma bakabilirsiniz Lord Megatron. Niyetimde samimiydim.
Samimi miydin Starscream? Hiç samimi oldun mu?
Peki şimdi dibe vuran kimmiş bakalım? O da ne? Özür dilerim. Onca yıkıntının altından sesinizi duyamıyorum. <laughs> Elveda Lord Megatron. Umarım oradan kurtulamazsınız. Ama daha da kötülerinden kurtuldun. Eğer kurtulmayı başarırsan döndüğünde bunun için beni suçlarsın ve gazabından kaçabileceğim hiçbir yer olamaz. Daha da kötüsü o adamlar seni arayıp kurtuluşlarından kendilerine pay çıkarırlardı. Oysa o pay aslında benim. <laughs> Megatron!
Tavsiye ister misin? Sesli düşünmeyi bırak.
Bu oyunu daha fazla oynamayacağım. Anahtarları al. Buraya hiç gelmemişim gibi yapalım.
Hayır Starscream. Senin o kurnaz küçük zihninden öğrendiklerimden yalnızca olası iki sonuç çıkarabilirim. Eğer seni Decepticonlara tekrar katılmaya layık bulmazsam bugün kıvılcımını söndürürüm.
Ondan başka bir yol yok mu acaba? Yani belki biraz tutsak olmak beni yola getirebilir, öyle değil mi?
Ah!
Aa!
Hayır efendim, hayır! Hayır! Yeteneklerimi sunmaya bu kadar hevesliyken neden onları Decepticon amacı için kullanmak istemiyorsunuz efendim? Bunu hoş geldin hediyesi olarak kabul edin. İstesem ne kadar cömert olabiliyorum değil mi efendim?
İşine geldiği zaman.
Efendim, planınız bu mu yani? Yaralı otobotları düzeltip üzerime saldırtmak mı?
Ancak bazen fazlasıyla küstah olabiliyorsun.
Özür dilerim. Ben sadece en başında o otobotu yenerken biraz fazla zorlanmıştım.
Buna nedense hiç şaşırmadım zaten.
En keskin silahımın hep zekam olduğunu düşünmüşümdür. Bekle. İkiniz bir şeyin peşindesiniz. Hayır!
Hiç ders almıyorsun Starscream. Kibrin her seferinde aklını gölgeliyor.
İçimde kara enerjon varken beni asla alt edemezsiniz. Ha, çünkü ben yenilmez. Sen kocamansın. Bu zaman alabilir. Ah! Ne? Cliff Jumper'ı onun mu yendiğini sanıyorsun? O işi ben yapmıştım. Hayır, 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 hayır efendim lütfen. Son sözün var mı Smokescreen?
T dişlim.
Aa, geçici olarak geri çekildim. Başka otobotlar, başka T dişleri. Çok yakında yerine yenisini bulabiliriz.
İnan bana yakında değil. Şimdi.
Aa! Ne? Hayır. Otobotlar.
Ha? Ha! T dişlim.
Artık havalanma becerisine sahip değil misin?
Ah, evet, o becerimi geri kazanacaktım. Ama tahmin edersiniz ki çektiğim acılar ne yazık ki bitmek bilmiyor. Neyse ki Harbinger'ın izleme sistemi Megatron'un asker gemisini izlemeyi sürdürdü. Elbette ulaşabilmek için bazı şeylere ihtiyacımız... Ah, değişebiliyor musunuz? Ah, e, e, tabii ki değişebiliyorsunuz. Başka nasıl gemiye uçardınız ki? Bu bir testti ve hepiniz ah, geçtiniz. Umarım uçak modunda sakladığım Omega anahtarlarınız için bana minnettarlığınızı gösterebilirsiniz. Sonuçta kanatlarım varken sizin için daha değerli değil miyim? Ah, ne de olsa sıra dışı bir değişim tarzım var. Bunu sesli söyledim, öyle değil mi? Megatron gözünü kırpmadan kıvılcımımı söndürüp yerime o işe yaramaz Eriahnid'i geçirmeye çalıştı. O da beni terk etti. Beni yenmeye çalıştı. Peki onu neden bırakalım ki?
Kimse Decepticonlardan ayrılmanı istemedi.
O sırada pek hoş karşılandığımı söyleyemeyeceğim. <laughs> Efendim, lütfen bana bir fırsat daha verin. Pişman olmazsınız. Yanlış yolda olduğumu fark edip kendimi size adadığım gerçeğine rağmen bu gezegendeki yerimi açıkça anlamayı başarmıştım. Kimdim ben? Ve her zaman kim olmam gerekiyordu? Ben Starscream, Lord Megatron'un sağ kolu ve onun değişmez sadık yardımcısıyım.
Beni devirme fırsatı tekrar eline geçene kadar.
Peki hastamız bugün nasıl bakalım?
Hala aynı.
Bu halde kalacak olması ne kadar da üzücü bir durum.
Ama tam aksine Megatron'un bedeni hareketsiz olsa bile zihni hala çalışmayı sürdürüyor.
Bunu kendine sakla. O işe yaramaz Soundwave buradaki her şeyi duyar ve görür.
Decepticonların gözü kulağıdır.
Ancak efendileri hareketsiz kaldığı sürece amaçları da öyle kalır. Decepticonlar güçlü, azimli bir lideri hak ediyorlar.
Ve bu lidere sadık bir sağ kol gerekecektir.
<laughs> Ancak Decepticonların gözünü ve kulağını mahvedecek kişi bu değerli rütbeye layık olabilir.
Merhamet göstermeyerek mi Lord Starscream? Aa, bu şeyin ileri alma tuşu yok mu? Daha doğrusu silme tuşu.
Knockout. Umarım üstün tıbbi becerini Soundwave'in geçmiş kayıtları üzerinde göstermekte de hevesli olursun dostum.
Kısacası durum bu haldeyken Megatron sonsuza dek böyle hareketsiz kalabilir.
Efendimiz asla böyle görünmeyi istemezdi. Kendi bedeninde tutsak kalmışken öylece beklemeyi hak etmiyor. Bunu istemezdi.
Beyin dalgaları bilincinin yerinde olduğunu kanıtlamaz ama Megatron sonsuz rüyasından uyanmakta güçlük çekebilir.
Soundwave, gerçekle yüzleşmek zorundayız. Megatron artık iyileşemez.
Demek ki tek bir seçeneğimiz var. Ona merhamet göstermek.
Yani basitçe ilaçlarını vermemek.
Megatron döndüğü zaman beni duvara gömmekten daha fazlasını yapacak. Starscream'le bizi mahvedecek. Ama makineyi düzgün şekilde kapatmadan ilaçları kesersem bağlantı kalır ve koca adam bir daha asla Starscream'in zihninden çıkamaz. Ha!
Peki her şey yolunda mı?
Bağlantı kablolarına bakıyordum.
Her şeyden önce sadakatini kazandığıma şüphe yok.
<laughs> Şey biliyorsunuz biz Decepticonuz. Eminim sevgili Dreadwing'in de mükemmel değildir.
Kimse mükemmel değildir Starscream ama Dreadwing'in senden farkı saygılı olmasıdır.
Hadi gel asker. Oradan çık ve yeni efendine yardım et.
Skyquake yalnızca bir tek efendiye yardım eder.
Mükemmel. Sadakatin ve bağlılığın orduya iyi bir örnek olacak. Zaman kaybetmeyelim Skyquake. Hemen gidelim buradan.
Demek istediğimi anlayamadın. Buraya görev için geldim ve bir tek kişiye yardım ederim. Megatron'a.
Evet, o vardı. Ne yazık ki Skyquake, Megatron artık çok hasta.
Bu imkansız.
Herkes neden bunu kabul etmekte zorlanıyor ki? Ah, yüce ve kuvvetli Skyquake. Sağlıklıyken hakimiyetimi çok çabuk reddetmiştin. Ama kurtardığım ilk asker olarak yalnızca bana hizmet edeceksin. <laughs> Evet. Kara enerjonun gücü benim olacak. Benim. <laughs> Simbios. <laughs> Hissedebiliyorum.
O gün neden hastalandığını anlıyorum.
Eğer Skyquake benim isteklerime karşı gelmeyip hemen harekete geçseydi, eminim bunların hiçbirini yapmazdım.
Gemide bu sırrı kendine saklasan iyi edersin.
Çok ilginç.
Yani bunun anlamı...
Evet. Birliğimize dönmene izin vereceğim. Nedeni de şu. Yanımda bana karşı olduğundan daha fazla işe yararsın.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Yokluğun sırasında iç mücadele Decepticonları yıktı sayılır. Cybertron'u kurup işgal edeceksek birlikte harekete geçmemiz gerekir. Söyleyeceğim her birimiz için geçerli Knockout.
Megatron şu yama işini gayet iyi biliyor ha Dreadwing? Dreadwing?